Herkese yeniden merhaba, ben Nazire Yenisey. Bugün sizlerle birlikte TAOTRONICS markasına ait soundliberty 53 modeli Bluetooth kulaklığı inceleyeceğiz. Bu kulaklık yeni bir kulaklık değil ama çok fazla satılmaya başladı. En çok satanlar listesinde ilk sıraya yerleşti. O yüzden ben de bir merak ettim. Nasıl bir kulaklıkmış, almaya değer mi? Yani hala almaya değer mi diye sizlerle birlikte incelemek istedim. Kulaklığımız da hemen burada zaten, kutusunu açarak başlayalım. Ama her şeyden önce hemen aşağı inip tek tıkla abone olmayı unutmayın. Abone olarak bana verebileceğiniz en büyük desteği vermiş oluyorsunuz. Şimdiden abone olan herkese çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz gibi klasik TAOTRONICS kulaklık kutularından bir tanesi. Şöyle biraz daha yakından göstereyim. Kulaklığın görseli şöyle parlak olarak işlenmiş. Burada kutunun geri kalanı mat. Öyle küçük bir detaydı, söyleyeyim dedim. Hemen şöyle açıyoruz, açamıyoruz. Şuradan açmamız gerekiyor. Kutuyu açıyoruz, bir tane daha kutu çıkıyor. Bu kutumuzu açıyoruz, bir tane daha kutu çıkıyor. Ve kulaklığımız bu şekilde karşımıza çıkıyor. Bu arada kulaklık yeni değil. Ben bu kulaklığı almaya karar verdim. Arkadaşım dedi ki bende var zaten, boşuna alma diye. Ben de hemen ondan aldım ama onu da alalı bir ay falan olmuş yani. Yeni indirimde, Kasım indirimlerimde almış. İçerisinden ilk olarak 3 çift silikon başlık çıkıyor. Tabii farklı farklı boyutlara sahip. Bunların amacı aslında yedek başlık değil de kulağınızın boyutuna en uygun olanını tercih etmeniz gerekiyor ki kulaklıktan en doğru verimi alabilmek için kendi kulağınız en çok hangisine rahat ediyorsa onu tercih edebilirsiniz. Bir tane Type-C şarj kablosu ve son olarak da bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor. Ve kulaklığımızın da böyle avucumdaki duruşu bu şekilde, boyutunu da aşağı yukarı tahmin edebilirsiniz. Yani çok küçük bir kulaklık olduğunu söyleyemem ama şöyle gördüğünüz gibi avucuma da sığıyor tam olarak. Cebinize koyarken belki birazcık büyük gelebilir ama cebinize, çantanıza rahatlıkla sığacaktır. Kutunun üzerinde TAOTRONICS yazısı bulunuyor. Şöyle ön tarafına baktığımızda 4 tane led ışık var. Bu 4 ışık aslında bize kutunun şarj durumunu gösteriyor. Yani bir tanesi eğer yanıyorsa o zaman %25, iki tanesi yanıyorsa %50, 3 tanesi yanıyorsa %75, 4'ü de yanıyorsa %100 şarjı bulunduğunu bize gösteriyor. Yani daha doğrusu bu aralıklarda olduğunu gösteriyor. Mesela şu anda bakalım, hemen kutusunu açıyorum, kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir tanesi sadece yanıp sönüyor. Yani şarjı çok az var demek oluyor. Bu arada tasarım özelliklerini de bitirelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arka kısmında Type-C şarj girişi bulunuyor. Genel olarak da bu şekilde başka herhangi bir ayrıntısı bulunmuyor. Ben kulaklığı biraz şarj edeyim. Daha sonrasında görüşmek üzere. Kulaklığın şarjını fullledim ve geldim. Şöyle görebilirsiniz LED ışıklarını. Gördüğünüz gibi 4 tane LED ışık da yanıyor. Yani şarj tamamen fullendiği anlamına geliyor bu da. Bu arada şarj kutusu 2,5 saatte tamamen full şarja ulaşıyor. Gelin hemen bir telefona bağlayalım. Daha sonrasında biraz müzik dinleyeyim. Ses kalitesine bakalım. Komut testlerini falan yapalım. Hemen başlayalım. Kulaklığımızın kutusunun kapağını açıyorum. Hemen telefonun da Bluetooth'unu açıyorum. Gördüğünüz gibi hemen buraya geldi.
Ve çok hızlı bir şekilde bağlandı. Gerçekten çok çok hızlı bir şekilde bağlantıyı gerçekleştirdi. Bu arada kulaklığımız 5.0 kullanıyor Bluetooth olarak. Onu da söylemiş olayım. Şöyle iç kısmında L ve R harfleriyle sağı solu bize belirtmişler. Yani çubuk kısmı çok uzun değil ama çok kısa da değil. Yani kulaklık olduğu fark edilir tabii ki de. Kulağınızda çok da kaba durmayacaktır. Hemen kulağımdaki duruşunu da size göstereyim. Evet, kulağımdaki duruşu da bu şekilde. Kendi sesimi duymakta çok zorlanıyorum. Silikonlu kulaklık olduğu için yalıtımı gayet iyi şu anda. Biraz müzik dinleyip geliyorum hemen. Evet, biraz müzik dinledim. Şimdi rahat konuşabilmek için kulaklıkları çıkartıyorum. Öncelikle ses kalitesi güzel ama böyle çok çok yüksek ses seviyelerine çıkamıyor maalesef. Yani çok yüksek sesle müzik dinlemeyi seviyorsanız farklı bir silikonlu kulaklık tercih edebilirsiniz. Daha sonrasında yine baslı müzik dinlemeyi seviyorsanız, basları fazla olan müzikler dinlemeyi seviyorsanız yine pek hoşunuza gitmeyebilir. Çünkü basları biraz hafif kalmış. Onun dışında günlük kullanım için gayet başarılı. Şimdi bir de komut testlerimizi yapalım. Evet, sağ kulaklığımıza bir kere tıkladığımızda sesin artması, sol kulaklığımıza bir kere tıkladığımızda da sesin azalması gerekiyor. Deniyorum. Önce müziği başlatacağım tabii ki de. Müzik çalmıyorken yerine getirmiyor bu arada. Onu da söylemiş olayım. Müziği başlattım. Sesi kısıldı. Bir daha kısıldı. Evet. Şimdi sesini arttırmayı deneyeceğim. Bağırıyor muyum bilmiyorum. <laughs> Nasıl konuştum müzik çalarken, ses bir de yüksek. Ama gayet güzel, bu komutu da yerine getirdi. Şimdi kulaklıklarımızdan sağ kulaklığa 3 kere tıkladığımızda bir sonraki parçaya geçmesi, sol kulaklığa 3 kere tıkladığımızda da önce başa alıp daha sonrasında bir önceki şarkıya geçmesi gerekiyor. Onu deniyoruz hemen. Evet. Kulaklıklarımızdan herhangi bir tanesine basılı tuttuğumuzda sesli asistana bağlanması gerekiyor. Hemen deniyorum. Evet, bip sesi geldi. Şimdi sesli asistan da açıldı. Yani bir tık gecikmeli ama komutlarımızı yerine getiriyor. Yani senkronizasyon konusunda da başarılı. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Son sesle müzik dinlerken dahi dışarıdan ses çok fazla duyulmuyormuş. Yani sessiz ortamda müzik dinlemek istiyorsanız da yine bu kulaklığı tercih edebilirsiniz. Zaten kulaklığımızda pasif gürültü engelleme özelliği de bulunuyor. Bu arada sürücüleri de 6 milimetrelik sürücülere sahip. Bu da gayet yeterli bence Bluetooth kulaklık için yani. Özellikle böyle fiyat performans bir kulaklık olarak değerlendirmek lazım. Daha pahalı kulaklıklarla karşılaştırmak pek doğru olmaz zaten. Bluetooth 5.0 kullanıldığını zaten söylemiştim. Çekim mesafesi de 10 metre. Ayrıca IPX7 su geçirmezlik sertifikasına da sahip. Yani bu kulaklıkla birlikte Rahatlıkla işte yağmur altında yürüyüş yapabilirsiniz. Spor yaparken kullanabilirsiniz. Terlediğinizde herhangi bir şey sıkıntı çıkmayacaktır. Herhangi bir şey olmayacaktır. Tabii ki de yine de havuza, denize giremezsiniz, duşa giremezsiniz. Ama kısa süreli su temaslarında da zarar görmeyecektir. Gelelim batarya kısmına. Zaten 2,5 saatte şarjının fullendiğini söylemiştim. Kulaklıklarımızın her birini kesintisiz olarak 5 saat boyunca kullanabiliyoruz. Kutusunun büyük olmasının bir nedeni de aslında kutusunda şarjının uzun süre gitmesini sağlamamız. Yani kutusunda şarj ederek bu süreyi 40 saate kadar uzatabiliyoruz. Bu da gayet güzel bir özellik. Bu arada kulaklıklarımızla komut testini yaptık ama aynı zamanda gelen aramaları da yanıtlayabiliyoruz. Kulaklıklarımızı kullanırken gelen bir çağrı olduğunda bir kere tıklayarak gelen çağrıyı yanıtlayabiliyoruz. Kapatmak istediğimizde de 2 saniye basılı tutmamız yeterli oluyor. Eğer direkt reddetmek istiyorsak da yine 2 saniye basmamız yeterli oluyor. Hemen deneyelim. Evet, şimdi bir kere tıklıyorum. Şu anda cevaplamış olduk. Ne yapıyorsun? İyiyim ben de. Sesim nasıl geliyor? İyi, süper. Yani gayet güzel. Hoparlörden konuşuyormuş gibi mi yoksa kulaklıktan konuşuyor gibi mi? Kulaklıktan konuşuyor gibi ama gayet başarılı diyorsun. Tamamdır. Teşekkür ederim. Şimdi 2 saniye basılı tutup kapatıyorum. Şimdi bir daha bir çağrı isteyeceğim. Bu sefer direkt reddetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi reddettim ve reddettiğim bilgisini de bana İngilizce olarak kulaklık söyledi. Telefon görüşmesinde mikrofon performansının iyi olduğunu söyledi Can ama bir de hep beraber görelim diye mikrofon testi yapalım istiyorum. Videonun başından beri benim sesimi zaten yaka mikrofonumdan duyuyorsunuz. Sessiz bir ortamdayım.
Şu anda da sesimi kulaklıklarımızın mikrofonundan duymaya başladınız. Yani TAOTRONICS soundliberty 53 modeli kulaklıklarımızın mikrofon performansı bu şekilde. Sizler nasıl buldunuz, ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bu arada hala abone olmadıysanız abone olursanız da çok mutlu olurum.
Ve mikrofon testimiz de bu şekildeydi. Kulaklıklarımızla bir de gecikme testi yapalım. Bakalım video izlerken, oyun oynarken ne kadar gecikmeli olarak geliyor ses. Bunu da görmüş oluruz. Bugün sizlerle birlikte Vestel markasının yeni çıkartmış olduğu akıllı saatini inceleyeceğiz. Akıllı saatin modeli de Vestel Akıllı Saat 2. Bu arada kulaklıklarımızda şöyle mavi beyaz ışık yanıp sönüyorsa o zaman eşleme moduna geçmiş demek oluyor aslında. Yani eşleşmeye hazır durumda telefonunuzla bağlayabilirsiniz. Ayrıca şöyle detaylarını da göstereyim. TAOTRONICS markasının logosu burada bulunuyor. Ayrıca mikrofon delikleri de burada yer alıyor. Bunu da bu şekilde görmüş olursunuz. Yani genel hatlarıyla hem teknik özelliklerini incelemiş olduk hem de bazı testler yaptık. Sizler de sonuçlarını gördünüz zaten. Ses kalitesini de zaten yorumlamıştım ama günlük hayatta kullanım için uygun olduğunu düşünüyorum. Sadece işte baslı müzik dinliyorsanız, yüksek sesli müzik dinliyorsanız ve ses kalitesine gerçekten çok önem veriyorsanız tabii ki böyle bir kulaklık sizi tatmin etmeyecektir. Onun dışında uygun fiyatlı, fiyat performans olarak değerlendirebileceğimiz bir kulaklık olduğu için Benim en sevdiğim özelliği açıkçası kutusunda bulunan şarj LED göstergeleri oldu. Aslında tekrar size şöyle göstermek istiyorum. Mesela şu anda kutusunun şarjı %75 ile %100 arasında, ben bunu biliyorum. Bunu bilmek bence güzel bir şey. Çünkü kutusunu ne zaman şarj ettiğimizi unutabiliyoruz. Aniden şarjı bitebiliyor. Ama bu şekilde LED göstergesi olduğu zaman en azından ne kadar şarjın kaldığını aşağı yukarı görebiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Bu bence gerçekten güzel bir özellik. Ve benim genel düşüncelerim bu şekildeydi. Kulaklığın linkini açıklamalar kısmına ve ilk yoruma koyacağım. Oradan bakabilirsiniz. Dilerseniz satın alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.